Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MARQUİZS. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu monitörlere Nvidia denetim masasından nasıl çok basit bir şekilde overclock yapılır. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu overclock sadece Nvidia ekran kartlarında oluyor. Ee, bunu yapmak için hemen Nvidia denetim masasını açıyoruz arkadaşlar. Bu arada benim ikinci monitörüm bu. Şuradan hemen göstereyim size hertzini. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere, dur bir dakika, ikinci monitörü alayım ben şunu bir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, ikinci monitörüm, bu da birinci monitörüm. Şöyle ikinci monitörümde gördüğünüz üzere altmış hertz destekliyor. Hadi o zaman şimdi bunu overclock yapalım. Evet arkadaşlar, overclock yapmak için e, Nvidia denetim masasını açmanız lazım. E, şuradan hemen ikinci monitörümü aldım. Gördüğünüz üzere altmış hertz diyor. Burada arkadaşlar belki sizin monitörlerinizde daha düşük çözünürlükte daha fazla hertz e, verebilir, monitörünüze bağlı o da. Şimdi özelleştir diyoruz arkadaşlar. Burada ek, özel çözünürlük oluştur diyoruz. Ve çok basit bu işlem. Şuradan hemen arkadaşlar şöyle bir ben beş hertz bir yükselteceğim. Yani test et, test et diyorum. Ekran gitti şimdi. Evet geldi. Demek ki altmış beş hertz destekliyor. Evet dedim. Şimdi bir daha ekran gitti geldi. Şimdi bakalım bir görüntü ayarlarına. Şöyle. Gördüğünüz gibi ikinci monitörüm altmış beş hertz oldu. Tamam, demek ki altmış beş hertz olabiliyormuş. Şuradan hemen yetmiş hertz'e bir çıkartacağım ben bir. yetmiş hertz test et dedim. Ve evet, yetmiş hertz'e destekliyor benim ikinci monitörüm. Bu arada ilk defa deniyorum ben de. Gitti geldi ekran. Evet, bakalım olmuş mu yetmiş hertz. Şöyle görüntü ayarları dedim. İkinci monitörümde zaten. Gördüğünüz üzere yetmiş hertz oldu. Durun bakalım, bir yetmiş beşe bir çekeceğim. yetmiş beşte olursa güzel olur bizim için. Şöyle yetmiş beş hertz dedim. Test et dedim. Evet, yetmiş beş hertz desteklemiyor büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet dedim bir. Evet. Şu an yetmiş beş hertz oldu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hemen. Şöyle yenileme. Aa, desteklemedi galiba. Bir dakika. Heh, evet desteklemiş arkadaşlar. Şöyle yetmiş beş hertz. yetmiş beş hertz aldım bir. Evet, yetmiş beş hertz desteklemiyor. Şu an bir gitti. Bakalım. Geldi geri. Demek ki yetmiş beş hertz desteklemiyor arkadaşlar. Max destekleyeceği hız yetmiş hertz, yetmiş hertz. Bakalım bir.
Konuş artık.
Hemen yetmişe indirelim. Test et dedim. Evet, yetmiş hertz'e okeyiz. Hemen şuradan. Evet dedim.
Ve arkadaşlar ya yetmiş hertz yaptık bunu. Şimdi hertzimizi yükseltelim şuradan. Görüntü ayarlarına girdik. Gelişmiş ekran hızı dedim. yetmiş hertz'e çektim monitörümü. Ve evet, oldu arkadaşlar. Bu kadar basit bir işlem. Yani bunu yavaş yavaş arttıracaksınız arkadaşlar hertzini. Bu şekilde overclock yapabilirsiniz. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.